Kalemi niye sakladınız mı şu an?
Tamam poşeti.
İddia kalemi.
O benim uğurlu kalemim ver. <laughs>
Ne? İddia oynamak günah.
Tamam.
Ben bilgi
Utan. Bir de söylüyor.
700 cebine başlayıp kaç
birikimimi kullanıyorum ben orada.
Neyin bilgi birikimi ya? <laughs> Sen bunu mu getirdin ya?
Benim olayım bu. Ben bununla var oldum.
<laughs> Bu niye böyle bir çocuk?
Şu an kayıtta mıyız? O zaman ben başlıyorum.
Ben Instagram fenomeniyim değil mi? Tüm kameralar da beni çekiyor. Neler oluyor? Herkese merhaba diye başlayayım ben. 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Heyecan yok. Sporla ilgili bir şey duymak istemiyorum. Ben Galatasaray falan ya.
Yarın
Psikolojim iyice bozuldu zaten. Icardi micardi.
demeyin gerçi. Ben genel olarak zaten çok hızlı karar veriyorum. Bu yüzden biraz şikayetçiyim.
Evet. Ya bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim, unutmadan söyleyeyim. Umarım çok güzel çalışmalar yaparız ve her zaman bizimle olursunuz. Bu kadar.
Şu an kayıtta mıyız? O zaman ben başlıyorum.
Başla bakayım hadi. Şak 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 şak.
Meysen Ailesi kanalına hoş geldin. <laughs> Beni nasıl tanıdınız?
Hoş bulduk kardeş. Kanyon AVM'de hayatımda ilk defa gittiğim bir AVM'de tanıdım. O günden beri de tanıyorum.
İlk görüşte aşka inanır mısınız?
İnanmıyorum.
Arkadaşlar böyle değil.
Ne yapıyorsun? Ama nasıl konuşacağım bilmiyorum.
İnsanlar var. Kız sen hep elinde telefonla gezen bir kızsın. Hep alışıksındır sen böyle şeylere.
Evet, sen alışıksın. Senin başlaman lazım bu arada.
Utanıyorum. <laughs>
<laughs> Videoda oluyordu.
Hangi kameraya bakacağım?
İstediğin kameraya bak. Bak bu da senin kameran.
Tüm kameralar da beni çekiyor. Neler oluyor? Herkese merhaba diye başlayayım mı? Çay içme, höpürdetme.
Oh. Bu höpürdetmeler çıkıyor bu arada.
<laughs> Çıkıyor tabii, mikrofon var ya. 3, 2, 1. <laughs>
<laughs> Haber spikeri gibi başla bakalım. <laughs>
Show TV'den hepiniz.
Haber spikeri gibi. <laughs>
Ben Instagram fenomeniyim değil mi? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
YouTube'a girmeye karar verdik. Ani bir kararla. Buraya başka bir iş için gelmiştik. Böyle bir vesile oldu. Dedik ki Instagram'da çok sevenlerimiz var. YouTube'da da neden olmasın. Böyle burada da çok güzel bir aile oluruz diye düşündüm ben. Videolarımda sıkılacağınızı düşünmüyorum. Oyunlar oynayacağız. Tanışma videomuzu, hikayemizi anlatacağız size. Dur, heyecan yok. <laughs> Burayı kesecek misin?
Aslında bizim hep girme fikrimiz vardı YouTube'a. Hani ne zaman girsek, nasıl yapsak, işte evlendikten sonra mı yapsak falan diye düşünüyorduk. Bir görüşme için gelmiştik. Görüşmeye geldiğimizde aslında buranın hani YouTube'a içerik üreten bir işletme olduğunu öğrendik. Neden olmasın dedik. Öyle bir konuştuk. Çok hızlı karar verdik. Ben genel olarak zaten çok hızlı karar veriyorum. Bu yüzden biraz şikayetçiyim.
Evet.
Yani ne diyeceğimi de bilemedim şimdi. <laughs> Önce tanışalım.
Yani spor programları mı sunacaksınız?
Dur, dur. Kanalda dur.
Ben sunabilirim bu arada.
Sporla ilgili bir şey duymak istemiyorum ben, Galatasaray falan ya.
Yarın.
Psikolojim iyice bozuldu zaten.
Yarın demeyeyim gerçi.
Icardi mikardi. Ya bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim, unutmadan söyleyeyim. Şuradan kendimi görüyorum ya. Kanalda her zaman bizi görmeyeceksiniz. Tabii ki farklı yüzler de göreceksiniz. Annemi, babamı, abimi, yengemi de göreceksiniz. Onları da zaten tanıyorsunuz çoğunuz. Onları da seveceğinize, onlarla yapacağımız videolarda da eğleneceğinize eminim. Umarım çok güzel çalışmalar yaparız ve her zaman bizimle olursunuz. Bu kadar. Son olarak bundan sonra sık sık görüşeceğiz. Bizi unutmayın. Her zaman da takipte kalın. Hoşça kalın.